Özgür Özel açıklama yapmış. Diyor ki Özgür Özel açıklamasında, çıkmış Kürt, Türk, Arap hesapta diyor Kürtlerin temsilcisi DEM Parti, Türklerin temsilcisi M H P, Arapların da temsilcisi AK Parti kendisi olacak. Bu bir çatı kuracak. Çatıda vatandaşlık bilinci değil, ümmet bilinci olacak. Sünni Müslümanlık üzerinden yeni bir ittifak kuracak ve aklı sıra bunun üzerinden yeni bir ittifakla yürüyecek. Türkiye'nin ümmetçilik üzerinden, din, siyaset üzerinden bu coğrafyada sana hesap yaptırmayız. Çekilin lan küçük eniştenin önünden. Çekilin. Bunun büyükleri de şey diyordu. Çankaya'ya seni çıkarmayacağız. Cumhurbaşkanı seni yaptırmayacağız. Seni bilmem Kabare şov. Zeki Alasya öldü ya. Metin Akpınar'ın da ahı gitti vahı kaldı. Özgür onların yerine talip. Küçük enişte çekilin lan diyor. Şimdi bu kardeşlik süreciyle alakalı, bununla alakalı özel içerikler hazırlayacağız. Bunu insanımıza anlatacağız. Bakın bazı olaylar vardır, o anda anlayamıyorsun onu. Saçma sapan yerlere çekiyorlar seni. Hedefini saptırıyorlar sana. Asıl görmen gereken, asıl anlaman gereken mevzuyu kaçırabiliyorsun. Onun için Tayyip Erdoğan çok güzel bir şey söyledi. Bu toprakların üzerinde Türk, Kürt, kimsenin bir ayrım bir şey yok. Biz Türk'üz. Ama bizim coğrafyamızda Arap da var. Bizim coğrafyamızda Kürt de var. Bizim coğrafyamızda Çerkez de var. Boşnak da var. Laz da var. Biz Müslüman olduğumuz müddetçe innemel müminune ihvetun ayetinin fertleriyiz biz. Bizi bütünleştiren budur. Birileri bunu ısrarla anlamadı. Kürdü döverek Türk yapmaya çalıştık. Arap'ı lan yürü git yanımdan dedik. Niye? Aynı bizden değilsin dedik. Bu hikayeyle geçti. Bakın size bir şey anlatayım. Cumhurbaşkanımız Erdoğan kalktı, işin adını koydu. Dedi ki biz evvela Türküz dedi. Biz Türküz. Türk milletindeniz dedi. Ardından ne dedi? Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz biz dedi. Kalu beladan beri biz ümmetiz dedi. Ümmet aşkıyla yanıyoruz. Kıyamete kadar da bu böyle gidecek. Yüz yıllık bir ara vardı. Yüz yıl sonra tekrar istediğimiz noktaya geliyoruz. Özgür Özel kalktı bir şey söyledi. Dedi ki belki bu süreçle alakalı hani P K K'nın silah bırakma süreci ve ardından Cumhurbaşkanımızın Kızılcahamam'da yapmış olduğu konuşmalar ve sonrasında dünya basınının mevzuyu görmesi, olumlu görmesi. Özgür Özel de bunun üzerine kalktı dedi ki bize DEM ile görüştük diye terörist diyenler şimdi terör örgütünün başıyla oturup anlaştılar. Bakın sokakta en çok kullanılan argümanlardan bir tanesi bu. Aradaki farkın ne olduğunu size söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği o altılı masa var ya, o altılı masa P K K'nın Kandil'den verdiği direktiflerle hareket eden DEM Partisi ile kurulan bir ittifaktı. Sonrasında bunun devamında kent uzlaşısını kurdular. Kandil'den P K K terör örgütü direktif veriyordu. Taleplerini, isteklerini, arzularını dile getiriyordu. DEM Partililer de bunu altılı masaya aktarıyordu ve altılı masadakiler de o doğrultuda Sırf onların oyunu alabilmek için o taleplere, o isteklere, o beklentilerin hepsine yeşil ışık yakıyordu, tamam diyordu ve böyle kirli bir ittifak kurulmuştu. AK Parti ve M H P ve Cumhur İttifakı bu DEM Parti'ye kardeşlik elini uzattı. Dedi ki silahını göm, o arkanda duran, seni besleyen o devletler artık arkanda duramaz. Bu işi gel silahları gömelim, göm silahları ve kardeşlik hukuku üzerinde birlikte yol yürüyelim. Yoksa senin canını alacağım, o güvendiğin, seni besleyen, senin arkanda duranlar da sana sahip bile çıkamayacaklar. Örnek Karabağ, örnek Suriye. Birisi Kandil'den, P K K'dan direktifleri, talepleri, istekleri alıp bir kirli ittifak kuruyor. Cumhur İttifakı, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ne bir şart, ne bir talep, ne bir istek, hiçbir şey yok. Bakın dostlar, P K K terör örgütü kendini lağvetti. Silahları yaktı. O silahları yakarken MİT'in kontrolünde yaptı onu. Devlet belirledi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün programı belirledi. Ve o P K K mensupları da hepsi ona uydular. Daha önceki o Megri Megri'de olduğu gibi, o Habur sınır kapısında olduğu gibi P K K terör örgütü şov yapamadı. Kahramanlık hikayeleri üzerinden algı kurmaya çalışamadı. O bayrak diye ortalıklarda gezdirdikleri paçavraları bir yere asamadılar. Herhangi bir şart, herhangi bir istek, herhangi bir talepte bulunamadılar. Şimdi altılı masa, bu C H P'nin başını çektiği altılı masanın ittifak kurduğu DEM ile Cumhur İttifakı'nın kardeşlik elini uzattığı DEM ve ortaya çıkan bu birliktelik aynı şey mi? Eğer sen bunun ayırt edemiyorsan kusura bakma. Ya art niyetlisin ya da geri zekalısın. Hiç kusura bakma.